Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte YouTube'a yayınlayacağım bir videoyla yine sizlerleyiz. Şöyle. Şimdi merdivenden ineceğim. Şimdi tabii ki de bakmıyoruz çünkü merdiven tehlikeli. Oh oh. İndim. Size hemen dışarıya göstermek istiyorum. Çok güzel. Çok güzel bir hava var dışarıda. Şöyle kapımızı kapatalım. Tamam ya. Şöyle. Çok güzel. Burada bahçeli ev ben seviyorum. Dün gece ben şimdi köfte yiyorum. En sevmediğim renk siyah. Kedilerde tabii ki çok severim normalde ben. Normalde ben çok severim. Normalde ben çok severim. Bir yukarıya çıkıp sesim duymaması için yukarıya çıkayım. Ama sesim duyulmaması gerekiyor. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi ben dışarıya çıkacağım. Sandaletlerim hangi sancı? Sancı. Şimdi dışarıya çıkacağız ablamla babamla. Ya burada hep böcek dolu buralar. Şimdi ben nasıl basacağım? Neyse ablama. Basarız. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen giyiyoruz. Çok zor. Hemen bası. Kapatalım.
Bir tane de ıslak mendil alacaktık ya.
Ay. Bu böcek dolu.
He?
Video çekiyorum. YouTube'a yayınlayacağım için yüzümü göstermiyorum. Şu ayağımı sokamadım. Baba ayağımı göstersem bir sorun olur mu? Ayağımı sokamadım be. Kapatalım. Dışarısı harika. Şuradaki bizim araba bakın.
Ne olur?
Mavi. Mavişimiz oldu. Diğeri beyazımızdı. Bu da mavişimiz. Dışarı çok güzel. Şöyle göstereyim. Bu bölümde her gittiğimizde bayağı havuz çıkacak. Bu bölümde de arabalar çıkacak. Bu bir şey bir şey. Anne bu ne?
Susayacak.
U.
Hadi.
İşte öyle. Su sayacı. Kaç? 6. Bilenler burada yorumlara yazsın. Direkt bilin okumayı numaraları. 6, 7, 7, 3, 4, 6. Ay. Başta da en sonda da 6 da var. 6 da 6. Mayonez aldın mı anne?
Ama
Sandaletler arabada dedi. Babaanne yanlış söyledi. Terlikler arabada bu arada.
şimdi gidiyorum. Hava çok güzel ya.
Geç bakalım.
Yalnız niye yastık var burada?
Belki uzun bir yolculuk. Kemerlerinizi bağlayın.
Baba uzun bir yolculuk mu?
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Benim çayımı.
Hayır hayır.
Arkadaşlar bayağı uzun yola gitmedik ya. Antalya'dayız bu arada biz. Şu an Antalya'da olanlar yorumlara yazsın. Şu an kapkaranlık oldu. Ben nasıl koyacağım şimdi kamerayı? Elimde tutacağım ama kemer tutmak için bak. Evet arkadaşlar şimdi oldu. Kameram herhalde. Ay ablamın ayağı gözüktü. Bir şey olmaz.
Ayak.
Bakın.
Hem de benim.
Bakın. <laughs> Dur göstereyim. <laughs> Yakınlaştırıyorum abla. Çok gözüktü ayağım.
Bakınca ötüyor.
Kız, kız.
Bakmayan abi bir şey yok.
Sandaletli ayak. Ayak iğrenç de sandalet güzel.
Bir daha bir sallasana ayağını şöyle parmaklarını. Yakınlaştırıyorum komik gözüküyorsun. Arkadaşlar size dışarıda göstermek istiyorum. Çok güzel Antalya ya. Ama pişiyoruz. Anne camımı açabilir miyim?
Hayır.
Ha tamam. Tamam.
Hayır hayır.
Ne? Ama yazı...
Sandalet güzel de ayaklar komik, iğrenç.
Hayır. Hayır ha güzel.
Yaklaştırınca komik gözüküyor diyorsun ama.
Komik gözüküyor ama yani. Arkadaşlar dışarısı.
Aa, güzel mi? Seninki de.
Arkadaşlar çok güzel.
Ama minnak.
Göstereyim.
Minnak minnak.
Ben zaten merdivenden inerken çıplağımı gösterdim ayağımı, gördüler.
Aa. Bir de cıbılyak gösterdim.
Bakın arkadaşlar şu ağaçları ben çok seviyorum. Bakın. Öyle ağaçlar sanki bayağı yaz gösteriyor. Çok seviyorum. Dışarısı harika ya. Bu kadar güzel bir yer mi var? Yani Polatlı da güzel. Minnacık Polatlı ya. Küçük. Çok büyük değil. O yüzden. Ama bakın. Antalya'nın güzelliği. Ama yağması da çok kötü. Güneş kremi neredeyse terimden güneş kremi akacak.
Eriyor güneş kremi.
Aynen. Kameram düşüyordu. Oysa kameram düşüyordu. Dışarısı niye bu kadar güzel? Anlamadım.
En sevdiğim market. Bir de boykot değil, çok seviyorum. Wow, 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 wow. Oh. Şurada arkadaşlar bakın. Tepede var ya. Aa, görmediniz değil mi? Görmediniz. Mezun. Oo, oo. Oo, çok güzel. Dünya çok güzel.
Yok, 2 gündür o gongun hayalini kuruyor. Bir tane kaldı ya şöyle. Onu yemesi lazımdı. 2 gündür gongu sayıklıyor. Gongu yiyeyim, gongu yiyeyim. Onu yemeden durmayacak.
Arkadaşlar ya, arkadaşlar yok ya.
Al gel.
Kameramı düzelteceğim. Ama dur, belki çıkar. Burada değil mi? Deniyoruz. Çok bir şey oldu ama benim dışarı şeyimi görmek istiyorsanız izleyin. Devamı gelecek birazdan herhalde. Birazdan da devamda gelir. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bütün videomu söyleyeceğim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.